Hayatım, bir şey mi arıyorsun?
Öyle dolaşıyorum.
Ha, ne bileyim sanki bir şey kaybetmişsin de onu arıyormuşsun gibi geldi.
Kol saatimi nereye koydum bir türlü bulamıyorum. Onu biraz şey ettim bak.
Aa, <laughs> kolunda ya hayatım.
Aa, ah, evet.
Ya, sen de haklısın bir tanecim. Ev o kadar kalabalık ki kafan karışıyor tabii. Gel şöyle, kimsecikler yokken biraz el ele diz dize oturalım seninle beraber ha?
Şimdi çocuklar filan inerse mahcup oluruz. Ben şöyle geçeyim. Ya. Oh.
Direniyoruz demek. Ay, biraz önce Nalan'la konuştum hayatım ben de. Boşanıyormuş.
Aa, neden?
Neden olacak? Kocası aldatıyormuş onu.
Aldatıyor muymuş? Nasıl anlamış peki? Suçüstü filan mı yapmış?
Yok hayatım yok. Çok daha kötüsü, çok daha berbatı.
Ne?
Kocası alyansını takmıyormuş.
Alyansını mı? Hadi canım.
Ya düşünsene hayatım, bir erkek alyansını niye takmaz? Çapkınlık yapmak için tabii ki.
<laughs> Canım illa onun için olmaz yani. Belki kaybetmiştir adamcağız.
Aman canım ne kaybedecek? Basbayağı aldatıyor işte. Neyse canım, başkalarının ilişkisinden bize ne değil mi? <laughs> Biz hala ilk günlerdeki gibi birbirimize aşığız değil mi Ekrem'cim? <laughs> Ah şu kalbimin sesini bir dinlesen. Hala ilk günkü gibi pat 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 diye senin için atıyor. <laughs> Bak ver, bak ver elini, ver de bir kalbimi dinle. Bak bak nasıl atıyor bak. Ah! Ah! Ekrem, yüzüğüm nerede Ekrem?
Şey hayatım ben...
Ah! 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 Beni kiminle aldatıyorsun söyle Ekrem.
Ne aldatması Aslı'cım Allah aşkına.
Ay gül gibi karına bunu nasıl yaparsın? Yazıklar olsun sana Ekrem, yazıklar olsun.
Aslı benim seni kimseyle filan aldattığım yok.
O zaman yüzüğün nerede Ekrem?
Bilmiyorum.
Belki de o kadının evinde unutmuşsundur ha?
Aslı'cım hangi kadın? Kadın madın yok. Ayrıca sana söz veriyorum. Yarın sabah erkenden gidip yeni bir alyans alacağım.
Öyle mi? Yo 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 yo, bunu kabul edemem. Benim de bir onurum, bir gururum var Ekrem. Yani sen kendini affettirmek için gidip alyansın aynısından alabilirsin. Hatta ve hatta benim o çok beğendiğim tek taş yüzüğü de almak isteyebilirsin ama ben seni affetmeyeceğim.
Tek taş mı?
Tek taş mı? Ay canım benim, canım benim. Demek evliliğini kurtarmak için tek taş alacaksın bana, ha?
Niye olmasın?
Ay tamam.
Tamam, affediyorum seni. Ay canım kocacığım benim. Ha Ekrem, bak ben para düşkünü bir kadın değilim. Yani bu tek taş yüzüğü sadece Kıvılcım için ve o üç küçük yavrucak için kabul ediyorum. Yuvamız dağılmasın yeter ki.
Biliyorum Aslı'cığım, çok anlayışlısın, çok teşekkür ederim. Yarın sabah birlikte gider alırız alyansı da tek taşı da.
Yok canım, senin gelmene gerek yok. Ben gider alırım yarın.
Parmağımın ölçüsünü nasıl bileceksin?
Ekrem'cim ben senin parmağının ölçüsünü ezbere biliyorum.
Ciddi misin?
Ay, tabii ki ciddiyim. Sevmek ne zannediyorsun Ekrem'cim sen? Ha? Sevmek insanın kocasının yüzük parmağının ölçüsünü ezbere bilmek demektir. Neyse, sen yarın bana bir 19.000 YTL'cik bırakırsın, ben bir ara çıkar alırım.
19.000 YTL mi?
Evet, şaşırdın değil mi? İndirimdeymiş canım. Ne o? Yoksa evliliği kurtarmak için bu para çok mu fazla geldi?
Değmez mi? Değer tabii. Değer. Madem kaybettik alyansı, bu kadarcık bir masrafa katlanacağız artık.
Evet, haklısın canım. Üzüm?
Afiyet olsun.
Başımı kendim alacağım, tek başıma kendim takacağım, girmesinler araya.
Oh.
Ekrem Bey, her yerine dip köşe baktım, mutfakta da yok.
Heh.
Vallahi Ekrem Bey dolmaların içindedir diye ben de baktım ama yok.
Neyse çocuklar, önemi yok. Ne yapalım? Olan oldu bir kere. Sevgili karım da beni affetti üstelik.
Ay canım benim, canım kocacığım. Yarın Alyans'la beraber bir de tek taş alacağım kendime. Siz de artık bırakın canım, aramayın. Zaten bulma şansınız da yok. <laughs>
Amca! Amca!
Efendim, efendim.
Yüzüğü bulduk.
Ne?
Ne? İşte burada amcacığım.
Aa, bakayım bir dakika. Evet, ölene kadar seninim yazıyor burada.
Ama olamaz mı bu? Nereden buldunuz bunu çocuklar?
Banyoda lavabonun içindeydi.
Yavrum manyak mısınız siz? Ne sokuyorsunuz elinize? Hayatım mikrop kapacaklar diye söylüyorum. Melekler, meleklerimiz bizim.
Bu yüzük dar geldi parmağıma, daralmış sanki.
Aa, bakayım canım. Tabii bir gün boyunca bu lavaboya düştü ya, demirlerin arasında sıkışmıştır. Belki de suda kaldığı için çekmiştir canım.
Ha.
Ha.
Ne oluyor ya, ne bu gürültü?
Aa Kıvılcım gel kızım gel bak, kardeşlerin yüzüğümü buldular. Gelin bakalım şöyle. Ah, dileyin benden ne dilerseniz şimdi.
Bir kere ben senin kızın değilim. Böceklerin de kardeşi değilim.
Aa Kıvılcım, nasıl konuşuyorsun sen babanla ve kardeşlerinle hayatım? <laughs> Bak böyle davranmaya devam edersen yarın tek taş almaya götürmem seni yanımda. Aa, canım bak tek taş dedim de aklıma geldi. Sen şunun parasını unutmadan bana versen de ben...
Aslıcığım, o tek taş alyansın özürüydü. Şimdi alyans bulunduğuna göre tek taşa da gerek kalmadı, öyle değil mi?
Ha? Gerek kalmadı mı?
Hadi bakalım ne istiyorsunuz söyleyin bana ödül olarak.
Teşekkür ederiz amcacığım ama biz bu yüzüğü ödül için değil, iyilik yapmayı çok sevdiğimiz için bulduk.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.